Evet Tunan. Ne gördük? Siyah bir şey.
Siyah bir şey gördük.
Ama pek kameradan yansımıştır diye düşünüyorum.
Evet, olabilir.
Ya bence kameradan yansımış. Ezan başladı. Bence kameradan yansımıştır. Gel hadi oraya doğru.
Durdurayım mı?
Böyle gel.
Bir saniye.
Ya bence kamera yansımasıdır. Yani ne olabilir değil mi?
Hı hı. Şura girek mi lan?
Boş ver oğlum. Yukarıda kadınlar var. Boş olsaydı girerdik. Kapı var. İki tane. Şimdi o eve ben çek. Az önceki yere doğru tekrar ilerliyoruz. O ilk gösterdiğimiz yere. Önceki kamerada. O videoyu büyük ihtimal şey yapamayacağız, paylaşamayacağız. Paylaşabiliriz aslında. Şimdi tekrar göstereceğiz göremeyenler için zaten.
Şuraya girek önce.
Dur dur şurayı. İlk zaten
Şura.
Gel gel. Abi.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar pencere tamam normal. Bir şey olmamış. Bir şey hareket ediyor gibi gördüğümüz evin kapısı ama hiçbir şekilde açılmıyor. Şurada pencere var. Hadi oradan girelim. Doğana arkadan. Durdurdun mu? Gel gel. Arkadaşlar şimdi tekrar dolanmaya gidiyoruz. Orada hareket ediyor gibi bir şey gördük. Burayı tekrar göstereceğiz göremeyenler için. Şu pencereyi az önce çektik. Kendiliğinden açılıp kapanıyordu. Şimdi evet, şöyle bir göster ortamı. Arkadaşlar bu evin yanında hemen diğeri. Bu ev yeni zaten kullanılıyor. Orası kullanılmıyor. Burada tuvalet var. Ta eskilerden kalma demek ki. Ama yani ne kadar eski bilinmiyor. Hadi gidelim. Ya, şöyle git benden önce ortamı çek.
Ha?
Ortamı çek benden önce git. Yavaş yavaş. Tunan boşuna dolanmışız.
Neden?
Bak şurada patika var. Aşağı o yoldan girmek. Gel. Arkadaşlar işte buralar. Dediğimiz gibi. O ev burası. Bir şey hareket ediyor biliyoruz. Şurada bir şey var. Bakın biz bunu çözemedik. Burası bir şey olmuş, yıkılmış. Çözemedik ne olduğunu. Burada demir var, bir şeyler var. Gel bakalım. Şimdi. Anahtar bulduk arkadaşlar.
Yankı mı duyuyorum ben ya? Dur. Lan oğlum. Gel.
Kapı kapalıydı, açıktı. Yine açılıyor.
Ananı sikeyim. Bekle. Abi kapı açılmış. Tuna. Kapat kapat.